Patron. Ya Ada nerede?
Ada nerede? Güzel soru. Sürekli dibindesin. Neden bana soruyorsun ki?
Röportaj için fotoğraf çekimi yapacaktık ama ortadan kayboldu.
Güzel. Beraber çalışmanız diyorum. Güzel değil mi? Güzel yani.
Tabii tabii.
Profesyonel açıdan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım her zaman.
Ama siz iyi anlaşıyorsunuz gibi geliyor bana Rüzgar. Yani böyle sen masasına gidiyorsun, peşinden koşturuyorsun, ikili konuşuyorsunuz falan. Sanki böyle eskiden beri tanışıyormuşsunuz gibi geliyor bana.
<laughs> Yok canım, alakası yok yani. Bence o arkadaş biraz bana takık.
Takık derken?
Şöyle izah edeyim ben. Şimdi bu arkadaş geldiğinde herkes ona 27 diyordu ya. Ben de dedim. Sonra benim burada yeni olduğumu öğrenmiş ve biraz bana bilenmiş. Yani bence biraz o kindar bir insan. Evet. Kindar bir insan.
Diyorsun.
Hı hı. Ama iş iştir patron. Ben şimdi onu bulmaya gidiyorum. Zaten bulurum ben onu şimdi. Çıkar bir yerden.
Ara sen onu ara, ara konuşun siz bir çalışın. Araman güzel. Güzel yani. Bir ara sen bir çalışın bakalım.
Kuzen sende bir tuhaflık var, hayırdır?
Ne? Ne gibi bir tuhaflık var bende öyle?
Yani resmen ağız arıyorsun, ben seni tanırım yani. Ağzını arıyorsun yani resmen.
Bana bak ne geveliyorsun sen ağzında saçma sapan Allah aşkına. İşim gücüm var benim, çıkıyorum.
Toplantı yok mu senin?
Benim dışarıda işim var. Sen de benimle gelince ne işim olduğunu öğreneceksin. Kalk.
Ha gelince deyince ben Selin'e gidecektim. Ben de...
Bana bak bana. Hiçbir yere gitmiyorsun. Benimle geliyorsun. Toplantılara katılmıyorsun. İşinin başında durmuyorsun. Arkanı ben toparlıyorum. Bana bak. Senden 40 yılda bir bir şey rica ettim. Benimle geleceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Ali?
Tamam gidelim ya. Tamam gidelim.
Güzel. Pardon. Bize bir 5 dakika müsaade eder misin?
Tamam Bora Bey.
Teşekkürler. Tuğçe ile nasıl gidiyor?
İyi, her şey yolunda. Neden?
Hiç. Öylesine sordum. Bir
Bir de?
de Selin. Şu Selin meselesini Ali'nin duymaması lazım. Tamam mı? Yani bizden duymaması lazım. Ali'ye sakın bir şey söyleme.
Tamam canım, bana güvenebilirsin tabii ki de Ali ile Selin ne alaka onu anlamadım.
Onların özeli çünkü Rüzgar. Ali ve Selin'in. Anladın mı?
Ali ve Selin. Yani şaşırdım.
Vallahi benim de şaşırdığım çok şey oluyor Rüzgar. Şu beyaz evlilik meselesi. Sana sordum yok dedin. Hatırlamıyorum dedin. Sonra ne hikmetse bir yerden hatırladın, gittin Tuğçe'ye anlattın. İşin garibi aynısı Ada'ya da oldu. Ama susuyorum. Anlayacağım benim de şaşırdığım çok şey oluyor. Ama susuyorum.
Anladım.
Güzel.
Anladım.
Başka bir şey yoksa ben şu anime işine bakacaktım.
Yok.
Tamam. Ali ve Selim meselesini gördüm, duydum, unuttum ve gidiyorum.
Güzel, iyi olur. Ah Ada, ah.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.